Sen benim gördüğüm bütün böyle hani arkadaşlarım arasında hani yapım şirketi kurup kendi müziğini yapıp müziğine kendini ispatlayıp sonra da hani sanatla ilgili birçok alanda çok savaşan, üreten bir adamsın yani.
Hesaplayamadım.
Sadece bunun için bile e, seni böyle aşırı tebrik etmek gerekiyor yani.
Eyvallah.
Vallahi sanatla ilgili üretim konusunda çok böyle girişken bir arkadaşımsın.
Gerçekten öyle.
Yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. İbo, var mı bu hafta bir kitap tavsiyesi kardeşim, buyur.
Aa evet. Arkadaşlar bu insanın anlam arayışı Viktor Frankl'ın. Bunu okuyunuz. Bu çok güzel bir kitap. Ee, ben bir de çok güzel kitaplar yolluyorlar bana. Ee, bunu da söylesene televizyonda diye. Ben bütün söylediğim kitapları okuyorum. Okudum, okumadığım kitabı hani sadece buraya tanıtım olsun diye yapmıyorum. O
Tamam, sana gönderenleri de oku o zaman.
Onlara da çok teşekkür ederim. Okuyunca öyle olacak yani. Hani neden benim bu hafta okunmadı falan filan demesinler diye söylüyorum aslında.
Okuyunca söyle. Güzel.
Bunu okuyunuz. Çok güzel bir kitap arkadaşlar.
Süper. Oğuz, var mı son olarak söylemek istediğin bir şey?
Canınızın sağlığı, teşekkür ederim. Çok eğlendim.
Sağ ol.
Çok güzel programdı.
Ben de çok eğlendim.
Oğuz'dan erken rezervasyonla Oğuz'dan <laughs> tatile çıkabilirsiniz.
Haftaya yine buradayım.
Tadil. Şebnem, var mı söylemek istediğin?
Şahaneydi valla. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür
Teşekkür ederiz.
Tatlım tatlım Cuma günü.
ederiz biz de.
Ee, Şebnem bu arada tiyatro
Evet.
Bir de oyundan da bahsetsene, evet.
oyunun vardı, onu da söylesene.
Evet, e, Kaplan Sarılması ismi. Her cuma oynadığım bir oyunum var. Toy, sahne,
Nerede oynuyorsun?
Nerede oynuyorsun?
Toy sahnede. E, Nişantaşı'ndan Dolmabahçe'ye inen yokuşta. E, enteresan bir oyun. Böyle taze bir şey. Yani böyle kendi kafası var. Yerli bir metin. E, dijital bir kutunun, bir odanın içinde oynuyorum. Çok sevinirim seyircilerimiz de gelirlerse.
Geliyor, süpersin.
Biz de geleceğiz en kısa zamanda.
Biz de geliriz.
Şahane olur.
Her cuma değil mi?
En kısa zamanda.
Ha,
Her cuma.
Geleceğiz.
Her cuma.
Haftada bir gün oynuyorum.
önümüzdeki cuma gidiyoruz.
En önemlisi de yerli bir metine bir parantez açalım yani.
Her cuma saat sekiz buçukta. Evet. Bu arada oyun bilim kurgu.
Aa şahaneymiş.
Buralarda geçen bir bilim kurgu. Evet.
Kim yazdı?
Şahane.
kırk beş dakika sürüyor, tek perde.
Kim yazdı?
Kemal Hamamcıoğlu çok iyi bir çağdaş yazarımız.
Süper.
Çok genç, otuzlarında.
Kimler oynuyor?
Ben oynuyorum. Sahnede bir tek ben varım aslında. Ama oyun iki kişilik. Kerem Fırtına ile birlikte oynuyoruz. Bir kadın ve bir makine arasındaki e, diyalogtan ibaret.
Mükemmel.
Ama dediğim gibi bir e, video odanın içinde oynuyorum.
Süper.
Aa, çok ilginç.
Toy sahnede her cuma oynuyorsun.
Şahane olur. Evet, her cuma saat sekiz buçukta.
sekiz buçuk, sekiz buçukta. Zeynep, var mı son olarak söylemek istediğin bir şey?
Çok teşekkür ederim ben.
Biz teşekkür ederiz.
Çok kısa ve öz kestim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah e, hayırlı uğurlu olur single'da.
İnşallah.
Yani gerçekten de çok beğendiğim, çok takdir ettiğim, çok tatlı bir insansın. İnşallah bu single'la böyle yolunda açılır. Tüm Türkiye'de başta söylediğim gibi bizim tanıdığımız gibi seni tanır inşallah.
İnşallah.
Dalkılıç kardeşim, e, yüzüncü bölümümüzde de bizi yalnız bırakmadın. E, bu yüz bölümde kuruluşundan yapılışına, bütün hatıralarında, her aşamasında varsın.
İlk ünlü konuğunuz benim değil mi bu arada?
İlk ünlü konuğumuz sensin.
Evet.
Evet.
Gerçekten.
Ya çok tatlıyım.
Gerçekten de ilk ünlü konuğumuz sensin.
Vallahi öyle.
Gerçekten de öyle. Ve arkadaşlar yani ya bunlar gerçekten çok hani e, şimdi şöhret korun, korursun böyle kariyerini, şöyle yapayım, böyle yapayım, şöyle yapayım falan diye. Biz programa daha yeni başladık. Ne olduğumuz belli değil. Ben Murat'ı aradım ama öyle çok samimiyetimiz de yok. Murat'a dedim ki ya Murat merhaba, Eser ben falan.
Ya merhaba kardeşim falan. Ya dedim biz yeni bir programa başladık. Ya biliyorum gördüm falan dedi. Programa gelir misin? Ne demek? Tabii ki gelirim dedi. Ve o program e, şu an yüzüncü bölümünde. Ama Murat o gün onu yüzüncü bölüme varır diye söylemedi. Sadece bize inandı, o sıcaklık, o arkadaşlar güvendiği için söyledi. Böyle şeylerin de kıymeti e, ömür boyu unutulmaz. Sana şimdi de çok teşekkür ediyorum.
Her zaman abi.
Her zaman da çok teşekkür ederim.
Ya bu adamlar o kadar acayip adamlar ki yani bu kadar artık gerçekten kardeş gibi olduğumuzu düşünüyorum. Ee, iki gün önce pazartesi program var falan dedi. Ee, ben de tamam ben geliyorum falan dedim. Teşekkür ederim dedi abi. Ben de bir şaşırdım. O kadar naif, yani bu kadar yakın olmamıza rağmen ben geliyorum <laughs> deyince teşekkür ederim demek bir garibime gitti gerçekten. Kalplerinden dolayı asıl alkış lütfen onlara.
Ya çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Nice,
Nice yüz senelere. Nice yüz senelere diyorum ben ikide ya.
evet, nice yüz senelere inşallah.
Senelere.
Nice işler yapalım.
Hadi inşallah.
Nice, nice pro...
Allah söyletti.
Ne hadi inşallah kaç yüzyıl yaşayacaksın lan?
Ben bekliyorum.
<laughs>
Biz ölene kadar bulurlar diyorsun.
Niye, ne güzel.
Yine nice yüz bölümler yapalım, nice işler yapalım, nice işleri işte burada birbirimize tanıtalım, anlatalım, seyircimize anlatalım.
Nice yüz bölümler.
Güzel muhabbet edelim inşallah. Finalde de böyle Murat Dalkılıç'tan güzel bir şarkıyla da seyircimize veda edelim derim ben.
Şöyle. Ben bilmem oyun aklını harikasınız. Artık kendi kendine mi dersin manevi? Sen demeden nasıl geri gelsin bir evvel?
Bravo! Alkışlar Murat Dalkılıç, Zeynep, Şebnem Bozoklu, Çağlar Çorumlu. Üç adam burada sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar.